Selamun aleyküm arkadaşlar. Ben şu an telefona bakamıyorum. Buralara gelmişken şöyle bir vlog çekeyim dedim. Pek gezmiyorum ya, evden dışarıya çıkmıyorum. Neresi burası? Adana Şehir Hastanesi. Şöyle arka tarafımda inşaatlar falan devam ediyor hala. Niye geldik buraya? Yazıyı şöyle görebiliyor musunuz güneşte? Ayşe'nin kardiyoloji randevusu vardı, o yüzden geldik. Bayağı bir saatimiz var. Şöyle güzel size bir hastane şeyi çekeyim, vlogu çekeyim dedim. Yine kamerayı çeviremiyorum. Aslında şu yolu falan <laughs> çekmek istiyorum size. Neyse, kendimi gösterdim, kamerayı çevireyim artık ben. Evet, şöyle bir kavşaktayız. Kavşak inşaat halinde. Şurada gördüğünüz güzellik benim kızım. Şu. Oturmuş çikolata kemiriyor orada. Güneş bir yer bulduk, oturuyoruz. Şu an bekleyeceğiz bayağı bir. Şöyle gördüğünüz gibi hastanemiz. Bize hem çok uzak hem de şehir hastanesi biraz meşakkatli bir serüven, bilen bilir. O yüzden pek tercih etmiyorum. Ayşe'nin kardiyoloji randevusu olunca mecburen geldik. Başka bir doktor görsün istedim. Bugüne kadar gittiğimiz doktor değil bu. Farklı bir doktor. Şöyle Ayşe'min yanına gidelim. Su içiyor, çikolata yiyor. Sürekli bir şeyler tıkınıyor. Ayşe, çok mu susadın? Nasılsın? Heyecanlı mısın? Gözünü açamaz ki Ayşe. Gölge yapayım mı sana? Ya, oldu mu gölge?
Hayır.
<laughs> Kan isteyebilirler senden, biliyorsun değil mi? Sorun var mı? Yok mu? Ne yiyordun?
Ülker çikolatalı.
Ülker çikolatalı gofreti annen yemiyor. Sen niye yiyorsun?
Senin tercihin.
Benim tercihim de ben kızım için de bunu tercih ediyorum ama kızım istemiyor. Şöyle bayağı kalabalık bir yol burası. Neyse, biz burada yarım saat falan bekleyeceğiz. Hastanenin içinde de belki çekebilirim. Görüşürüz. Değil mi Ayşe'cim? <laughs> Güneşe hayatta bakamaz küçüklüğünden beri. <laughs> Ayşe böyle. Ayşe Hanım yürüyüş yaparken ben de biraz gezeyim dedim. Çünkü bir saat falan orada güneşte oturmayı düşünüyordum da. Açık hava diye insanlar her yerde sigara içebileceğini sanıyorlar. Gelip yanıma oturup burnuma burnuma tüttürerek sigara yaktı vatandaşın biri. Yaşlıca da bir teyzeydi, kırmak istemedim. <laughs> Görüyor musunuz benim spayı? Şöyle hastanenin kenarında biraz tur atalım.
İçeri nasıl bilmiyorum. Hastaneler çok kalabalık diyorlar bugünlerde. Normal grip falan salgınları biliyorsunuz zaten. Kimse kafasını kaldıramıyor. Biz de böyle bir zamanda randevu aldık ama almamız gerekiyordu. Kardiyoloji kalp olunca ihmal edilmiyor biliyorsunuz. Senelik randevusu zaten var Haziran'da. Bu onun dışında yeni bir doktor, değişik bir doktor görsün istedik. Arkadaşı gelecek az sonra.
Atlayayım mı buradan?
Atlayabilirsen atla. Tırmanabilirsen öbür tarafa.
Tırmanayım mı? Tırmanalım mı dedin?
Ya kızım yaşına göre değil, bedenine göre hareket et. Yaşına göre mi hareket etsin gerçi onu da bilmiyorum. 10 yaşında ama beden 10 demiyor. Allah'ım esirgesin.
Anne.
Kızım dikkat et ha. Tuğçe ablası bize randevu aldı şehir hastanesinden. Randevu almak gerçekten zor mesele. MHRS'den falan daha zor oluyor herhalde. Şimdi istediğimiz güne randevumuzu aldık. Bilmiyorum, gün atarlar belki ama işte o da kendi kızına baktıracak. Biz de bizimkine bakılacak. İki arkadaş vakit geçirmiş olacak. Sonra oraya gezmeye gidecek. O yüzden şu an kan bile alınsa razı herhalde, değil mi Ayşe? Değil mi?
Zaten kandan korkmuyorum ki.
Ha. Evet, en son biliyorsunuz kandan korkmuyordu.
Cehennem zor.
Bu otlar ne böyle burada acaba? Yenilecek bir şey değildir galiba.
İneklerin otlaması için değil o.
Zaten yenilecek bir şey olsa bile bu aradaki şeyler yenmez. Pis yani, trafik çok yoğun buralarda.
Adam.
Balcalı, üniversite, kampüsü, şehir hastanesi hepsi buralarda. Şöyle şu yolun devamında ne var? Balcalı ileride. Kampüs başlıyor işte. Ziraat Fakültesi falan. Blackpink dansı. Blackpink miydi bu kız?
Wednesday.
Ha, Wednesday'miş, pardon, mahcup olduk. Belediyeci amcalar, belediye çalışanları şurada kaldırım düzenliyorlar. Bu şehir hastanesi yapılırken buralar hep inşaat halindeydi ya, daha dış tarafı yeni yeni işte kendine geliyor. İçi şöyle güzel yapmışlar. Koskocaman bir hastane. Ben sevmiyorum burayı. Yani bir röntgen için hastanenin bir tarafından bir tarafına gidiyorsun, kayboluyorsun. Bilmem ne girişi, bilmem ne girişi, bir sürü girişi var. Poliklinikler şuradan gireceğiz galiba. Ambulans.
<laughs>
Belediye otobüsleri buraya geliyormuş. Biz tek otobüsle aslında gelebilirdik ama çok uzun sürüyor. Bir saate yakın. Ayşe Hanım'ın öyle uzun yolculuklarda midesi bulanıyor. Hiç dayanamıyor. O yüzden çift dolmuş yaptık. Sü mü? Ronaldo muydu onu diyen?
Evet. Joanna bir şey.
Bizde de bir Ronaldo yetişiyor artık.
<laughs>
Ayıp ayıp. Bak oranası nasıl çamur oldu. Bak bak sizin çocuklar da böyle yapıyor mu? Bakın bakın bakın. Gördünüz mü? Ayağını, diğer ayağını oraya sürtmüş, çamur olmuş bileği.
Anne bu ne, bambu mu?
Ne?
Bunlar bambu mu?
Bismillah. Onlar ne?
Bambu mu?
Bambu mu? Yok. Şey işte zakkum mu? Ha şu diğerini mi soruyor?
Hayır. Şu.
Yok bunlar şey işte zakkum ağacının.
Ne?
Yanılmıyorum değil mi? Zakkum ağacı olur ya.
Oha anne çek beni. Çek beni.
Onu kesmişler.
İntihar edeceğim.
Estağfurullah.
Beni gören bir kişi deli olduğumu düşünebilir.
Kızım buraya değil ruh sağlığına gitseydin derler bak şimdi sana.
Aynen.
Ay ay. Geri güneşe doğru gidek. İlerisi daha iyi gibi güneşi. Hava soğuk aslında. Otobüste biraz terledik de şimdi geri kabanlarımızı, montlarımızı giydik. Şey çok anormal geliyor da sonra başka kızları gördükçe yok değil yani. Şimdi zamanın kızları bu Wednesday'miş, Blackpink'miş, neymiş.
Yani salak olmadığım ortaya çıktı.
Bizim adını bilmediğimiz şeyler.
Şu.
Şurada gidip oturuyoruz. Büfe gibi bir yer var. Bir şey de yiyip içmedik ama kovanda yok yani. Dolmuşa binecek insanlar da orada oturuyorlar. Da işte sigara yakmasalar iyi olacak. Hepsinin elinde birer sigara var neredeyse.
Amca bizim yere bakmış. Amcayla.
Şu teyze kaptı bizim yerimize. Gidelim karşılarına oturak mı sigara yakmıyorlarsa?
Yok uğraşamam onlarla.
Ay, az sonra hastanede yeterince yorulacağız. Oradan oraya, oradan oraya koşturacağız.
Şu.
Sü sü hadi. Görüşürüz yine bir ara. Fırsat buldukça çekerim ben size bugünü. Evet, haber geldi arkadaştan.
Şurada intihar et.
Geçiyoruz. Ayşe lütfen şu kelimeyi kullanıp durma.
Atlayacağım da.
Poliklinikler kapısında buluşacağız. Ne var? Genel Kalp Damar Hastanesi diyor. O da varmış orada. Biz oraya mı gideceğiz acaba? Şura genel hastane. Hastane tanıtımı yapıyorum size bak. Allah düşürmesin işinizi ama Adana Şehir Hastanesi. Şehir hastanelerinin hepsi böyle galiba şu an. Çok büyük. İçi dışı çok karma karışık. Dediğim gibi pek tercih etmiyorum. Ömrümde ikinci gelişim, üçüncü gelişimini Allah da gerek etmesin.
Acil bir durum için gelmiyoruz. Rutin kontrol olduğu için çok sıkıntıya girmeden rahat rahat işimizi görürüz inşallah. 01 adam. Ah çocukları sahip çıkmıyor şu anneler. Evet, poliklinikler kapısına geldik. Şimdi burada buluşup içeriye gireceğiz. Ama nerede bizimkiler? Daha gelmediler galiba. Buluşma yerimiz burası da burası gölge olunca ben gittim güneşte bir yerde bekliyordum. Şöyle. Evet. Buluşacağımız kişiler geldi. Maskeli maskeli çekeyim bunları.
Kime İyi, sizi gördük.
Merhaba, nasılsınız?
Gel Hani?
Biz de iyiyiz. Evet, maskeli maskeli. Maskemiz var çenemizde.
Öpmedim seni. Kardeşim.
Canım benim.
Hadi geçelim.
Nehir'cim nasıl fıstık? Hazır mıyız?
Hazırız.
Haydi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Evet, biz EKG'mizi çektirdik. Şimdi doktorumuzu bekliyoruz. Değil mi Ayşe? EKG burada farklı çekildi. Maskem de yamuk ha, düzelteyim bunu. Şimdi işte çok şey, hani hızlı olacak gibi çocukla ilgili olunca hepsi aynı yerde şu an herhalde. Umarım işimiz çabuk bitecek gibi görünüyor. Doktorumuz da bir erkek. Genelde çocuklara karşı çok iyi oluyor erkek doktorlar. Öyle. Hastanenin içi pek göstermiyorum ama biraz kimsenin görülmediği yerde gösterebilirim belki. Evet, burası şehir hastanesinin iç kısmı.
Çanta mı?
Çanta burada kolumda. Kolumda, kolumda, korkma. Her şeyini ben aldım kız. Şöyle şurası lavabo falan. Çok çekemiyorum insanlar şey yapar diye, rahatsız olur diye. Kocaman bir hastane. Şöyle şöyle camlı bölmeler var sık sık. Buralarda oturup bekleniliyor. Evet arkadaşlar. Çıktık hastaneden, şükürler olsun. Farklı bir şey söyledi doktorumuz. Biküspit aort dediğimiz bir hastalık vardı. Kalp yetmezliği. Hafif derece. Şimdi 10 yaşında bir de delik tespit edildi. Doğuştan beri olan minicik bir delik varmış. Onu da yeni tespit ettiler. Bu da bizim kızlar. Ay, Tuğçe'nin içeride birkaç işi vardı. Biz de böyle burada. Şöyle bekleyin kızlar, güneşli. Isınalım. Yola geçmek yok. Burada bekleyin.
Evet, bunu da buradan bildirmiş oldum. Şükürler olsun ikisinde de hiçbir sorun yok. İkisinde de ufak kalp deliği vardı. Ama şükürler olsun. Sorun yok gibi. Doktoru şey dedi, 35-40 yaşından sonra sorun oluşturursa oluşturur bu hastalık dedi. <coughs> Şu an çok korkmana gerek yok dedi. İnşallah diğer doktorumuz bu kadar açık konuşmamıştı. En azından her sene her sene endişeyle gitmeye gerek kalmadı artık. Ama kalp sağlığına iyi bakmak gerekiyor. Kalp ve damar sağlığı. İleride kireçleme falan olabilirmiş damarlarda tıkanma. Bunu da daha şimdiden çocuk yaşta kalp damar sağlığına uygun beslenerek bence halledebilir. Umarım, çünkü beslenme konusunda çok iyi değil biliyorsunuz. Evet, hastaneden eve döndük biz. Ayşe Hanım başı açık, şu an çekemiyorum. Simit ve ayran, açma ve ayran istediler. Tamam, az sonra şey yaparız. Hatta şimdi mi? Ayşe su gibi olmuş, terlemiş. Onun üstü değişecek.
Hadi Defne'ye de verin. Hadi otur abla.
Video çekiyorum ha.
Çek çek. Başım acıktı. Çek çek.
Çocukları da çok çekmiyorum aslında. Ay burada da bir miniş varmış. Minik bir kız varmış. Yüzlerini çekmiyorum ha. Yok yok tamam. Ay çocuk ağladı. Şu hazırlığı göstereyim size.
Evet şimdi ablam.
Bugün detoks yemeğim var diye bana yaptığı hazırlığa bakar mısınız? Kabak.
Anne ben neyden orası?
Şu bulgur yiyeceğim valla. Kıramam arkadaşımı. Şöyle de karnabahar. Bu karnabahar haşlanacak mı, fırın mı? Haşlama. Öyle. Detoks için iyi bir şey. Vallahi çocuğu ben ağlattım.
Hadi otur. Ama otur.
Şöyle bakın, keşke böyle bir odam olsa Tuğçe. Bana versene bu odayı.
Daha ben
<laughs> Şöyle dumbbell'lar falan, ağırlıklar. Bu büyüğe dumbbell denmiyordu değil mi? Ne deniyordu buna? Halter. O kadar çok yol yürüdüm ki hastaneden gelirken. Yoksa şu koşu bandında biraz yürüyüş yapmak isterdim ama.
Yürü o zaman daha yürü.
Neyse. Yok yok, o kadar enerjim yok. <laughs> O kadar da iyi değilim.
Nasıl yürüdün?
Ay. Şimdi kahve içeceğiz değil mi?
Evet.
Şöyle bardaklarla. Buna ne deniyordu? Süvari kahve mi?
Tarsus. Tarsusi.
Tarsusi. Bir yerde de süvari deniyor.
Bilmiyorum.
Evet. Neyse, Tuğçe'min evinden de görüntüler verdik. Şimdi biz kahve içelim biraz. Ayşe'nin önce üstünü değiştirmem lazım tabii ki. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Bakın Tuğçe ne yapmış bize. İlk defa deniyor kendisi. Unsuz bulgurla bir köfte yapmış. Sarımsaklı köfte diyoruz ya, ondan. Şöyle kabak detoks yemeğimizden yapmış. Kabak sote üzerine sarımsaklı yoğurt. Bol bol kokacağız bugün. <laughs> Şöyle de karnabahar. İlk defa yapıyor bunların hepsini değil mi?
Evet.
Artık Tuğçe de detoks besleniyor tamamen.
Sağlıklı.
Bunlar bizim yemeklerimiz. Çocuklar başka şeyler yiyecek. Biz böyle yiyoruz. Neyse, bize afiyet olsun. Görüşürüz sonra.